Ay.
Ana! <laughs> Allah Allah! <laughs>
Sevmeye başladığım ilk günden beri ayaklarımı yerden kestin. Sana normalde uçakta teklif edecektim. Havada olsun diye. Ama Volkan Arslan bizi sağlı sollu yerlere attığı için edemedim. Seni çok seviyorum. Ömrümün sonuna kadar benimle olmanı istiyorum. Güzel sevgilim.
Bravo.
Benimle evlenir misin?
<laughs>
Ay, yok yok, burada olacak bu. <laughs>
Esin cevap vermedin.
Evet dedi. Duyulmadı ki.
Duymadık.
Ne diyorsun?
<laughs> Hadi ora.
Ya salak, gerçekten bekleniyor. Ağlayacağım.